I tried so hard and got so far.
Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Çok çeşitli yemler var. Granül tarzda, tablet tarzda, pul yemler var. İşte kurutulmuş gammarus, kurutulmuş tubifex, kurutulmuş kan kurdu, kurutulmuş dafnia, karnivor yemleri, balık türlerine göre yani çok çeşitli yemler var. Ara ara ben kanalımda yem uygulaması yapıyorum. Yemleme ile ilgili sorular geliyor. Ben de kanalımda sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi bu videoda sizlere spirulina yem uygulaması yapacağım. Öncelikle bu akvaryuma yarım tablet yapıştıracağım. Çünkü az önce yemlediğim için tableti ikiye böldüm. Bir tane aşağıya attım vatozların olduğu yere. Özellikle dipte beslenen balıklar için uygulayabilirsiniz. Elinizle ufalayıp verebilirsiniz veya şöyle şu şekilde cama yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi balıklarımızın tepkisine bakalım. Az önce yediler, bakın şimdi nasıl iştahlı yiyorlar. Amacım reklam yapmak değil, kullandığım yemleri hakkında sizlere bilgi vermek. Bu videolar tabi YouTube kanalımda arşiv olarak kalacak. Bakın nasıl dağıldı maşallah. Bunu dibe de atabilirsiniz. Şimdi aşağıda göstereyim. Az önce attım. Vatozlar bakın geldi. Tabi taşlar olduğu için göremeyebilirsiniz. Bakın şurada. Maşallah. Akvaryumun her seviyesinde gezinen lepistesler de yeme dadanıyorlar. Ben buraya dört parça attım. Yani iki tane tableti böldüm. Attım arkadaşlar. Bu şekilde ışığı kapattıktan sonra da verebilirsiniz. Evet, ara sıra böyle atraksiyonlar yapıyor arkadaşlar. Maşallah. Yemi şöyle bir kavanoza koydum. Şimdi cikletlerimize verelim. Evet. Az önce beslediğim için yarım tablet vereceğim. Şu şekilde tableti ikiye böldüm. Tabii bu arkadaşlar maşallah her şeyi yiyor. Şu şekilde akvaryum camına yapıştırıyorum arkadaşlar. Parmağıma yapıştı. Heh, şimdi yapıştı. Özellikle otçul karakterli balıklar için güzel bir yem. Bakın baskın olan geliyor.
Siz balığın sayısına kadar koyun. Ben az önce yemlediğim için size gösterme amaçlı yarım tablet yapıştırdım. Siz birkaç tane akvaryum camına yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlara uygulayalım. Hemen her çeşit balıka oluyor. Hatta karideslerinize, salyangozlarınıza verebilirsiniz. Ben salyangozlu karideslere de veriyorum. Şu şekilde yapıştıramadım. Evet, şimdi yapıştırdım. Parçalansın, dağılsın. Onlar bulurlar zaten. Sıkıntı yok. Bakın, canlı doğuranlar, tetra türleri, sazansıgiller, ciklet türleri, işte dipte takılan vatoz, çöpçü balıklarına, pek çok balık türüne verebileceğiniz bir yem. Maşallah iştahla yiyorlar. Spirulina'nın bir e, güzelliği, yani balığın cildini güzelleştiriyor, renkleri canlandırıyor, üremeyi tetikliyor. Aynı zamanda bağışıklık sistemine de olumlu katkısı var. Spirulina ve sarımsak içeren yemler de mevcut ve birçok balık yeminin yapısına konulan spirulina bir çeşit alg zaten biliyorsunuz. Bu şekilde yemleme konusunda dediğim gibi videolar çekip size bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Anında görüntü yaptılar. Moli gibi balıklar da, özellikle moliler canlı doğuranlarda en çok yosun türü tüketen balıklar. Gerçi diğer canlı doğuranlar da mesela yosun ve bitkisel besin tüketiyorlar. Gelince kızımız bu yeme gelince bu ayrıntıyı da sizlerle paylaşma gereği duydum. Maşallah kıtlıktan çıkmış gibi yiyor. Az önce bunu beslediğimi kimse inanmaz arkadaşlar. Evet, benim spirulina yem hakkında anlatmak istediklerim bu kadar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Yorumlar kısmına yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.